Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Size yazılıdan yüz aldıracağım. İçiniz rahat olsun. Bütün konuları full tekrar yapacağız. Bütün soru çeşitlerini göstereceğim ve işimizi halledeceğiz arkadaşlar. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. İlk sorumuz ilk konudan üslü ifadeler, sayıların kuvvetlerini buluyorduk. Sonra bunları toplayıp çıkartıyorduk. Şimdi dikkatle bir hatırlayalım konuyu. Şimdi bana dört üzeri üç demiş. Ben dört üzeri üçün şu şekilde yazıldığını hatırlıyorum. Yukarıdaki sayı yani üs tabanın kaç defa yan yana yazılıp çarpılacağını söylüyordu bana. Bunu böyle tek tek yazıp çarpın çünkü sınavda tam puan almanız için bütün ayrıntıları yazmanız lazım. dört kere dört on altı, on altı çarpı dörtten bu arkadaşım altmış dört. Sıra geldi iki üzeri üçe. iki üzeri üçü de iki çarpı iki çarpı ikiden iki kere iki dört, dört kere iki de sekiz olarak buldum. Bu da cepte. beşin karesi beş kere beşten yirmi beş. Hadi bunu hemen yazalım. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti de bire eşit oluyordu, unutmuyorsun. Bazen buraya sınav esnasında sıfır yazıyorsun. Aman diyeyim, dikkat et. Şimdi sayılarımı güzelce yerine yazıyorum. altmış dört bu arkadaşımızınki. Hemen eksi sekiz yazdım. Artı parantez içinde yirmi beş artı bir olarak yazdım. Şimdi önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. İşlem önceliğine dikkat ediyoruz. altmış dört eksi sekiz artı yirmi beş ile biri topladım yirmi altı. Şimdi bundan sonra sadece toplama ve çıkartma kaldığı için satır başından başlayıp sırayla çözüyorum sayılarımı. altmış dörtten sekiz çıkarsa, hadi şöyle bir kere daha yazalım. altmış dörtten sekiz çıktı. elli altı. elli altı ile de yirmi altıyı son olarak toplarsam yetmiş, seksen iki olarak bulurum cevabı. Bütün işlemlerinizi ayrıntılı olarak yazın ki sınavda puan kaybetmeyin diyorum arkadaşım. Ve hemen bir sonraki soruma geçtim. Demiş ki yukarıdaki eşitliğe göre üçgen kaçtır demiş. Eşitliğe göre tamam. Şimdi bu tarz parantezli işlemlerde aklına ilk dağılma özelliği gelecek. Çıkar mı çıkar, dikkatli yapıyorsun, çok da basit. Biz bu parantezin dışındaki sayıyı içeriye tek tek dağıtıyorduk hocam. Ben bu onu içeriye çarptığımda on çarpı yirmi dört şeklinde, onla da üçgeni çarptığımda on çarpı üçgen şeklinde yazılmalı. Bak burada onun yanında altı var. Demek ki bu arkadaşımız ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. Aynı şekilde B şıkkını da yapıyorum. yirmi iki ile elli altıyı çarpacağım. Burada üçgen yerine ne gelmek zorunda? elli altı. yirmi iki ile de kareyi çarpacağım. Bak burada kare yerinde ne var? yedi. O zaman kare değerim de yedi olmak zorunda. Benden üçgen artı kareyi istemiş.
yedi artı elli altıdan cevabım altmış üç çıkar değerli arkadaşım. Dağılma özelliğine dikkat ediyorsun. Kaçırdığınız bir soru oluyor genellikle. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Daha çok problem ağırlıklı çıkacak. O yüzden probleme çok ağırlık verdim ben. Bir çiftlikteki koyun ve tavukların ayak sayılarının toplamı yüz seksen dörttür demiş. Tamam. Bu çiftlikte diyor otuz beş tane koyun olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır diyor. Şimdi hocam koyunların dört ayağı var. Koyun dört ayak. Tavukların da iki ayağı var. Şöyle tavuk iki ayak yazdım. Şimdi ben koyunların sayısından yola çıkıp tavuklara ulaşmam lazım. Önce koyunların ayak sayısını buluyorum. Niye? Çünkü bana burada toplam ayak sayısını vermiş. otuz beş ile dördü çarpıyorum hocam. dört kere beş yirmi, dört kere üç on iki, iki daha on dört. Yani koyunların yüz kırk tane ayağı varmış. Toplam ayak yüz seksen dörttü. Ben yüz seksen dörtten yüz kırkı çıkartırsam kırk dört tavukların ayaklarını bulurum hocam. Şimdi tavukların toplam kırk dört tane ayağı var. E, her biri iki ayaklı bu arkadaşların. O zaman kırk dördü de ikiye bölersem yirmi iki tane tavuk vardır derim değerli arkadaşım. Zaten bana tavukların sayısını soruyordu. İşimi hallettim. Bu verilenleri buraya tek tek yazın ki yaptığınız her şeyden puan alın değerli arkadaşlar. Diyorum ve bir sonraki. Evet arkadaşlar beşinci sorudayız. Diyor ki yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan otuz altının çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi biz bize verilen sayıların çarpanlarını nasıl buluyorduk? Çarpmanın tersi bölme işlemiydi. Aslında biz otuz altıyı bölebilen sayılara konsantre oluyorduk. Şimdi otuz altının bölenlerini tek tek bulalım. Önce birden başlıyorsun, unutma. Çünkü her sayının bir ve kendisi çarpanıdır hocam. Ben bunu bir çarpı otuz altı yazdım. ikiye bölünüyor mu diye bakıyorduk. iki çarpı on sekiz. üçe bölünüyor mu? Evet. üç çarpı on iki. dörde bölünür. dört çarpı dokuz. Ve altıya bölünür. altı çarpı altı. Bu altılardan birini de almıyorduk, unutma. Şimdi bana otuz altının çarpanları olanları diyor. iki evet var. dört evet var. beş maalesef. sekiz maalesef. on iki evet var hocam. Bu arkadaşların toplamını istemiş. iki artı dört artı on ikiden altı on iki daha toplamları on sekiz yapar değerli arkadaşım. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Demiş ki e, yukarıda bir otoparkta ait ücret tarifesi yukarıdaki tabloda verilmiştir diyor. Bir dakika şimdi bir tabloyu bir inceleyelim. Şimdi otoparkta bir saate kadar kalırsa doksan lira veriyormuş. bir ile üç saat arasında kalırsa yüz otuz lira. üç ile altı saat arasında kalırsa iki yüz lira. altı ile on iki arasında kalırsa da iki yüz elli lira veriyormuş. Yani saat arttıkça fiyatımız da artıyor doğal olarak. Şimdi diyor ki bu otoparka giriş yapan araçlardan on tanesi bir saatten az. Tamam. otuz tanesi bir ile üç saat arasında. Tamam. elli tanesi de altı ile on iki arasında otoparkta kalmış. Buna göre diyor toplam ne kadar gelir elde edilmiş. Şimdi tek tek çarpacağız. Önce on tanesi bir saatten az kaldığı için ben burada on tanesini doksanla çarpıyorum. Çünkü sıfır ile bir saat arası doksan liraydı. onla çarpınca kuyruğuna hemen bir sıfır koyuyorduk. Buradan bir dokuz yüz lira elde ettiler. Bu cepte. otuz tanesi bir ile üç arasındaydı. Burada yüz otuz var. otuz ile yüz otuzu çarpıyorum. Şimdi sıfırları görme. üç çarpı üç dokuz. üç kere bir üç. Kuyruğunu da bir buradan bir buradan iki tane sıfırı koydum. üç bin dokuz yüz lirayı da buradan kazandılar. Bu da tamam. Sonra elli tanesi altı ile on iki arasında diyor. altı ile on iki arası iki yüz elli liraydı. Ben elliyi iki yüz elli ile çarpıyorum. Ben böyle yan yana çarpıyorum ama sen yapamıyorsan alt alta çarpabilirsin hocam. Sıkıntı yok. Şimdi beş çarpı beş yirmi beş. beş kere iki on. bir de elde iki de elde on iki. Kuyruğuna da şu iki sıfırı koydum. on iki bin beş yüz lira da buradan kazanmış bu arkadaşlar. Şimdi toplam kazancı bulmak için hepsini topluyoruz. Siz sınav heyecanından burada bırakıyorsunuz soruyu. En son soru kökünü muhakkak okuyacaksın. En son ne sorduğunu yapacaksın arkadaşım. Şimdi tek tek toplayalım. on iki bin beş yüz, üç bin dokuz yüz ve dokuz yüz. sıfır, sıfır, dokuz, dokuz, on sekiz, beş daha yirmi üçün üçü elde var. iki, iki, üç daha beş, iki de elde vardı. yedi, biri de buraya indirdim. Toplamda on yedi bin üç yüz T L gelir elde etmiş diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi önce bu altmışı beşe bölmüş. Çıkartma işlemi var. ikiyi dört ile çarpmış. He, işlem önceliği çok önemli. Şimdi birincisiyle başlayalım. Ben altmışı beşe böleceğim. iki ile de dördü çarpacağım. Birbirinden çıkartacağım. Bölme işlemini yapıyorum. altmış bölü beş on iki. Sonra çarpma işlemini yapıyorsun. Bak çıkartmayı yapma aman diyeyim. iki kere dört de sekiz. on ikiden sekiz çıktı dört. Bu bir kere yanlış. Bu gitti.
İkincisine geldim. Şöyle bir çizgimizi ayıralım. Şöyle ikincisini yapalım. Şimdi dört artı sekiz çarpı altı bölü üç eşittir demiş. Şimdi ben önce şuradaki çarpmayı, sonra bölmeyi, en son toplamayı yapacağım. O yüzden bu dört bu kenarda duruyor. O dinlensin o. sekiz ile altıyı çarptım kırk sekiz bölü üç eşittir diyorum. dört aynen duruyor demiştik. kırk sekizi üçe böldüğümde on altı yapar. dört ile de on altıyı toplarsam yirmi olur. Evet hocam burada yirmi yazmış. Bu arkadaşımız doğru. Çizgimi çektim. Üçüncüsünden devam ediyorum. Burada bir parantezli işlem var. Sonra bölme var. Sonra çıkartma var. Biz sayıyı şuraya alalım. altının karesi artı ikinin karesi bölü beş eksi iki demiş. Şimdi altının karesi altı çarpı altıdan otuz altı. Bu cepte. Artı ikinin karesi de iki kere ikiden dört bölü beş eksi iki. Adım adım yapıyorsun ki hem işlem hatası yapma hem de güzel güzel puanları topla. <coughs> Şimdi otuz altıyı dört ile topladım kırk. kırk bölü beş eksi iki dedim. kırkı da beşe bölersem sekiz olur. sekizden de iki çıkartırsam altı olur. Aha bu da doğru. Güzel. Son olarak A bu arkadaşı yapıyorum. Onu da şurada yapacağım. Şöyle çektim. ikinin altıncı kuvvetini ikiye bölmüş. dört ile de yirmi bir eksi altıyı çarpmış. Sonra ikisini toplamış. <coughs> Şimdi ikinin altıncı kuvveti. Bakın şöyle uzun uzun yapalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Kaç tane oldu? altı tane. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı çarpı iki otuz iki. otuz iki çarpı iki altmış dört. Bunu tek tek çarp, hata yapma. altmış dört bölü iki artı dört çarpı, şu parantezin içini de halledelim. yirmi birden on altıyı çıkartırsam, altıyı çıkartırsam on beş kalır. Şunu da şöyle yazdım. Şimdi buradaki bölme işlemini yapacağım. Buradaki çarpma işlemini yapacağım. Birbiriyle toplayacağım. altmış dördün yarısı otuz iki yapar. Artı dört ile de on beşi çarparsam altmış yapar. otuz iki ile de altmışı toplarsam cevabım doksan iki olur. Aha bu da doğru. Demek ki iki, üç ve dört doğruymuş. bire de yanlışı diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. <coughs> Evet arkadaşlar dokuzuncu soruya geldik. Diyor ki Ali diyor telefonunun dört basamaklı şifresinin bazı rakamlarını unutmuştur diyor. Tamam.
iki üçgen sekiz kare şeklindeki şifre diyor iki, beş ve dokuz ile bölünebildiğine göre. He. Şimdi bir dakika. Bölünebilme kurallarını hatırlayalım. ikiye bölünebiliyorsa son rakamı çiftti. beşe bölünebiliyorsa son rakamı sıfır ya da beşti. O zaman bu arkadaşımızın son rakamı ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Çünkü hem beşe hem ikiye bölünmesi demek ona bölünmesi demektir arkadaşım. Buraya sıfırı koydum. Bu cepte. Bu arkadaşlarım bana bayağı yardımcı oldu. Şimdi dokuz yardımcı olacak. dokuz ile bölünebilme kuralı rakamlarının toplamı dokuzun bir katı olacaktı. Doğru mu? Evet doğru. Şimdi iki, sekiz daha on yapar. Şimdi on dokuzun bir katı değil. ona en az kaç eklersen dokuzun bir katı olur? sekiz eklersen. Çünkü ben buraya sekiz eklediğimde bu arkadaşların toplamı on sekiz olacak. Yani dokuzun katı olacak arkadaşım. Dolayısıyla üçgen arkadaşımız da sekiz olarak bulduk. O zaman sekiz artı sıfırdan toplamım sekiz olarak bulunur. Bir sonraki soruya da hiç acımam, geçerim. Diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Şimdi hocam en küçük asal sayı iki demiş. İkinci konuya geçmişiz bile. Şimdi hocam en küçük asal sayı iki idi evet ve asal sayılar sadece bire ve kendisine bölünebiliyordu. Doğru mu? Doğru. iki, üç, beş, yedi, on bir diye devam ediyordu sonsuza kadar ve düzensiz bir şekilde gidiyordu bu arkadaşlar. Dolayısıyla bu arkadaşımız doğru. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır demiş. Hayır, bir kere bu iki bozuyor işi. Ben iki ile üçü toplarsam beş yapar hocam. Dolayısıyla bu kesinlikle yanlış. İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir diyor. Bakın bunu tek tek yazın ki tam puan alın. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç diye gider sayılarım. on bir de bunlardan ilkidir. Yani doğru. Her asal sayının üç doğal sayı böleni vardır diyor. Yanlış. Sana bir asal sayı verildiğinde şunu unutmuyorsun. Asal sayıların sadece iki tane de böleni olacak. Bir ve kendisi, başka yok. Başka yok. Bu kesinlikle yanlış hocam. Dolayısıyla hangisi ya da hangileri doğrudur diyordu. Benim bir, yani şu ve şu arkadaşım doğru. Diğer arkadaşlarım maalesef ki yanlış diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki aşağıda verilen çuvallardaki nohutlar birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak biçimde kilogram cinsinde eşit poşetlere doldurulacaktır diyor. Hocam eğer bir parçalama işlemi söz konusuysa kesinlikle ortak bölen düşüneceksin. Ortak bölen, parçalama söz konusuysa, yani küçük ve eşit parçalara bölüyor diyorsa, ki size problem şeklinde gelecek sorular genellikle, o yüzden lütfen dikkatli okuyalım ve dikkatli yapalım.
Şimdi her poşette eşit kütlede fasulye olacağına göre bu poşetlerin birinin kütlesi en fazla kaç olurdu? Yani en büyük ortak böleni istiyor senden aslında. Şimdi otuz ikinin bölenlerini buluyorum. otuz iki. bir çarpı otuz iki. iki çarpı on altı. üçe bölünmez. dört çarpı sekiz. beşe bölünmez, altıya bölünmez. Bu bitti. kırk ikileri buluyorum. bir çarpı kırk. iki çarpı yirmi. üçe bölünmez. dört çarpı on. beşe bölünür. beş çarpı sekiz. altı ile yediye bölünmez. Şimdi bunların içinden en büyüğünü yakalayacaksın. Çünkü bana en büyük kilogram diyor hocam. Şimdi biri geçtik var ama önemli değil. iki var, dört var. Aha da sekiz var hocam. Bak kaç kilogram olacak? En fazla sekiz kilogram olacak. Peki sana da kaç kilogram olabilir diye sorsaydı biri de alacaktık, ikiyi de alacaktık, dördü de alacaktık, sekizi de alacaktık değerli arkadaşım. Bize en büyüğünü sorduğu için biz direkt sekizi işaretledik diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A ve B sayılarının toplamını bulunuz demiş. Tamam, biz sayıları çarparak yukarı çıkıyorduk, bölerek aşağıya doğru iniyorduk çarpan ağacında. O zaman iki kere üçten bu arkadaşımız altı olacak. Ee, burada üç ile neyi çarparsam on sekiz yapar? Tabii ki de altıyı. Burada altı ile onu çarparsam altmış olur. iki ile de beşi çarparsam, altı ile de on sekiz çarpıp A'yı bulalım. altı kere sekiz kırk sekiz, altı kere bir altı dört daha on. Bu da yüz sekiz. A arkadaşımız yüz sekiz, B arkadaşımız beş çıktı. İkisini toplarsam yüz sekiz artı beşten yüz on üç bulurum cevabımı ve bir sonraki soruya hiç Evet arkadaşlar, on üçüncü soruyla karşınızdayım. Demiş ki aşağıda verilen çarpım tablosunda A, B ve C birer asal sayı diyor. Asal sayılar neydi? Asal sayılar iki, üç, beş, yedi diye devam eden sayılardı. Bak, eğer sana bir soruda asal sayı diyorsa hemen yazacaksın birkaç tane, çünkü hafızandan tekrar ortaya çıksın. Diyor ki bir tane tablo var. Burada A, B ve C sayılarım. Burada da A, B ve C sayılarım var. Çarpım tablosuymuş bu. Yani çarpılan sayılar içeri yazılıyor. Buna göre boş kalan bölümleri doldurunuz demiş. Şimdi güzel güzel tane tane bulalım. Ben bir kere şuradaki altı ve otuz üçten yola çıkacağım. Şimdi A çarpı B altı. Tamam. Şimdi A çarpı B altı ama şimdi A mı iki, B mi iki, A mı üç, B mi üç bilmiyorum. Nereden yararlanacağım? Aha buradaki otuz üçten. Şimdi otuz üç üç çarpı on bir demek. Niye? Çünkü asal çarpanlardan oluşmak zorunda. Şimdi üç ile on bir ise burada B arkadaşımız var. E burada da B arkadaşımız vardı. altı ile otuz üçte ortak olan üç o zaman ne olmak zorunda? B olmak zorunda. Ben buraya üç yazdığımda şimdi çorap söküğü gibi gelecek arkadaşım. A değerim iki olacak. Sıkıntı yok. Şimdi A yerine iki yazdım. B yerine üç yazdığımda C değerimi de on bir bulmuş oldum. O zaman on bir çarpı ikiden bu arkadaşım yirmi iki. üç çarpı ikiden zaten altı idi. iki kere ikiden burası dört. iki kere üçten burası altı. üç kere üçten burası dokuz. iki kere on birden yirmi iki. üç çarpı on birden otuz üç. on bir çarpı on birden de ahanda bu arkadaşım yüz yirmi bir olur değerli arkadaşım. Bütün boşlukları doldurduk mu? Doldurduk. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Bir sonraki soruda demiş ki bana dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü dört dikdörtgene ayrılarak alanları üzerinde verilmiştir diyor. Tamam. Şimdi alanları verildiyse ben kısa ve uzun kenarlarını bulabilirim bu arkadaşların. Çünkü dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımından bulunuyordu. Alanı verildiyse eğer sen o sayının çarpanlarını bulduğunda kısa ve uzun kenarlarını bulmuş oluyordun. Şimdi soruya geçelim. Diyor ki dikdörtgenlerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır diyor. Tamam. Şimdi o zaman buradaki dört arkadaşımız bizim dört çarpı bir olabilir. iki çarpı iki olabilir. Peki hocam iki çarpı iki olursa kare olur. E olsun. Her kare bir dikdörtgendir, unutmuyorsun. Özellikle sorarlar hocam, düşmeye. Her kare bir dikdörtgendir. Kareyi de bir dikdörtgen olarak alıyoruz. Kısa ve uzun kenarı diye ayrıntı olarak bahsetmiyorsa tabii. Şimdi burada tek tek bulalım. Şimdi deneyerek de gidebiliriz. Bütün ihtimallere de bakabiliriz. Burası bir olduğunda burası dört olacak. Ki büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Dolayısıyla burası dört iken burası da dört olacak. Ben eğer ikiye iki alırsam burası sekiz olacaktı. Eğer olmazsa deneyeceğim. Kağıdın çevresi en az dediği için en küçük değerleri seçmeye çalışacağız. Siz bu kenarı iki aldığınızda şöyle sileceğim, tek tek göstereceğim arkadaşım bak şimdi. Sen şimdi bu kenarı tutup da iki alırsan burası iki olacak. O zaman burası sekiz olacak. Bak çok büyük bir sayı elde ettin. O yüzden birbirine çok yakın değerler bulacaksın ki çevrem çok küçük olsun. Kısa ve uzun kenarı birbirine çok yakın seçmeye çalışıyorsun. Uzun lafın kısası bu. O yüzden ben hemen şunları temizliyorum ve burayı dört, burayı bir olarak aldım. Dolayısıyla burası da dörde dörtten on altı geldi. yirmi dört. Şimdi yirmi dördü ben bir çarpı on iki de yazabilirim. iki çarpı, pardon bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz ve dört çarpı altı yazabilirim. Hangisi birbirine en yakın? dört ile altı birbirine en yakın. Ben bu uzunluğu altı alamayacağıma göre, çünkü buranın en fazla beş olabiliyor kenarı. Burayı altı, bu uzunluğu da dört alacağım. Şimdi burası altı ise burası da altı oldu mu? Evet. E o zaman buranın alanı altı ise buraya kaç kalacak? bir. Çünkü bir kere altı altı yapar. Şimdi sağlamasını yapalım. Bu uzunluğum benim beş çıkmıştı. Burası dört, burası bir, beş oldu mu? Oldu. Kenarları birbirine en yakın olacak şekilde alanları dağıttım. Şimdi çevresini bulalım. Bu arkadaşımızın, yani büyük dikdörtgenimizin bir kısa ve bir uzun kenarını buluyorum şimdi. Burası beşti. Sıkıntı yok. Artı, şöyle çevre diyelim. Uzun kenarımızda dört ile altının toplamından on olacak. Bir kısayla bir uzunun toplamının iki katını alıyoruz çevreyi hesaplarken. Burada bir kısayla bir uzun alıp bırakıyorsun. Aman diyeyim, iki ile çarp. iki çarpı on beşten cevabım otuz olur değerli arkadaşım. Evet arkadaşlar, cevabı otuz bulduk. İlk iki bölümü halletmiş olduk. Yani sayılar kısmını, o problemler kısmını, çarpanlar, katlar kısmıyla ilgili farklı sorular çözmüş olduk. Bir sonraki videomuzda kümeler ve tam sayılarla ilgili çözebildiğim kadar farklı soru tipi seçeceğim size arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hemen peşinden ikinci videomuz gelecek. Herkese yüzü aldıracağım. Kafaya koydum arkadaş. Şimdilik hoşça kalın.